Kocaeli Milletvekili Fikri Işık. Buyurunuz Sayın Işık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun sınavlarda usulsüzlük yapıldığı iddialarına yönelik meclis araştırması açılmasına yönelik verdiği önerinin aleyhine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz ellilerden itibaren Türkiye'de hızla lise mezununun artmaya başlaması, üniversitelerdeki kapasitenin artık ihtiyaca cevap vermez hale gelmesi neticesinde bir takım sınavların üniversiteye giriş açısından yapılması zorunlu hale geldi. bin dokuz yüz altmışlarda üniversiteler daha çok kendi sınavlarını kendileri yaptılar ve öyle öğrenci aldılar. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerde bu da yönetilemez hale gelince üniversiteler arası kurula bağlı Üniversite Seçme ve Yerleştirme Merkezi adında ilk adı Ü S Y M olan kurum kuruldu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. Ve ondan sonra Türkiye'deki tüm üniversiteler merkezi sınav sistemiyle öğrenci alır pozisyona geldi. Bu bin dokuz yüz seksen birde YÖK'ün kuruluşundan sonra bin dokuz yüz seksen ikide yapılan bir yönetmelikle Ö S Y M adıyla ve YÖK'e bağlı bir kurum olarak hayatını devam ettirdi. Değerli arkadaşlarım, iki bin on yılına kadar Ö S Y M seksen üç yılındaki yönetmelikle idare edilmek durumunda kalındı. iki bin on yılı dediğimiz zaman bin dokuz yüz seksen üçte çıkarılan yönetmelikte bakın, o dönemde internet yok, cep telefonu yok, bir takım ileri dinleme cihazları yok. Böyle bir durumda Türkiye iki bin on yılına kadar Ö S Y M'nin seksen üçte çıkardığı yönetmelikle yürüdü. Neden yürüdü? Şimdi Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar bir önerge veriyorlar ama ya acaba burada bizim hiçbir kusurumuz var mı diye hiç düşünmüyorlar. Şimdi, şimdi söyleyeyim, bakın Ö S Y M YÖK'e bağlı bir kurum ve Sayın Başbakanımız iki bin beş yılında sizin o dönemki genel başkanınız Sayın Deniz Baykal'a gelin şu YÖK'ü beraber ele alalım. Şu YÖK'ü yeniden yaptır-, yapılandıralım. Bakın bu YÖK'le bu ülke bu şekilde yürüyemez dediği zaman sizin o dönemki genel başkanınız, şimdi reddediyorsunuz, reddi miras yapıyorsunuz veya yapmıyorsunuz bilmem. Ama o günkü genel başkanınızın söylediği cümle, o günkü genel başkanınız YÖK meselesi rejim meselesidir, YÖK'e dokundurtmam dedi. Şimdi peki, peki dokunulamayan YÖK, dokunulamayan YÖK ve dokunulamayan YÖK, ona bağlı Ö S Y M.
Artık hiçbir şey kamufle edilemez hale gelinceye kadar sahiplenildi. C H P'nin bu C H P'nin bu tavrını biz biliyoruz. C H P tüm kurumları kendine yakın gördüğü anda sorgusuz sualsiz sahiplenir ama kurumlarda kendi işlevine dönme eğilimi başladığı anda hemen karşısına alır. Biz bunu çok iyi biliyoruz. C H P'nin bu yaklaşımı aynen birebir Ö S Y M'de cereyan etti. Ne zamana kadar? Mızrak çuvala sığmayıncaya kadar. Bakın şimdi arkadaşlar bir öneri veriyorsunuz. Ya Allah aşkına önerinizi biraz ciddi hazırlayın ya. Biraz önerinizde diyorsunuz ki iki bin dokuz yılında işte şöyle olmuş polis sınavında. iki bin on yılında K P S S skandalı olmuş. İyi de bu zaten iki bin dokuz ve iki bin on sizin o arkasında kapı gibi durduğunuz Ö S Y M yönetiminin skandalları bunlar. Ha ben Ö S Y M yönetiminin, ben Ünal Yarımağan'ı şahsi olarak, şahsi olarak ilzam etmek istemem. Ama siz seksen üçten iki bin on yılına kadar dokundurtmadığınız, herhangi bir işlem yapılmasına müsaade etmediğiniz kurumda bir takım sıkıntılar çıkınca, bir takım K P S S'de bir takım gizlenemez sıkıntılar ortaya çıkınca ondan sonra başladınız tabii ki yok efendim bu skandalın sorumlusu AK Parti iktidarıdır. Hiç kusura bakmayın. Hem kendi ayıbınızı kendi işteyinizde deşifre ettiniz. Ben C H P'li grup yöneticisinin yerinde olsam böyle bir önergeyi vermezdim. Ben, ben sizin yerinizde olsam birazcık geçer parti hafızasına bakardım. Peki ne olmuş? iki bin on yılında bu skandal ortaya çıkınca Ünal Yarımağan istifa etmek zorunda kaldı. Ünal Yarımağan'ın istifasından sonra işte Ali Demir Bey vekaleten atandı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi olaya el koydu. Ö S Y M kanunu baştan sona yenilendi. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi olan ismi Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi haline geldi. Değerli arkadaşlarım, işte ne olduysa bundan sonra oldu. Ne olduysa bundan sonra oldu. Bakın bir kurumda eğer seksen sekiz kişi çalışır da bunların çok büyük bir kısmı birbirinin eşi, akrabası, yakını olursa siz o kurumun şeffaflığından bahsedebilir misiniz? Şimdi arkadaşlarımız diyor ki önceden Ö S Y M'de hiç problem yoktu. Ondan sonra iki bin ondan sonra problem oldu. Hayır, her sene Ö S Y M'de başkasının yerine sınava giren, sınav kitapçığını çalan, bununla ilgili pek çok adliyelik olan vakalar oldu. Bunların hepsi her zaman oldu. Bizim üniversiteye girdiğimiz dönemde de oldu, bizden sonra da oldu. Biraz bakın, sözünüzü yükseltmek istiyorsanız sesinizi yükseltmeyin.
Tamam, sesini yükseltme, dinle. Dinle, adam gibi dinle, ondan sonra konuşursun. Değerli arkadaşlarım, şimdi ne olduysa, ne olduysa, ne olduysa yeni Ö S Y M yasasının çıkıp Ö S Y M'de kadro değişikliğine gidildiği zaman oldu. Ne oldu? Hemen bir takım güçler devreye girdi. Ö S Y M'yi itibarsızlaştırma süreci başlatıldı. Bakın değerli arkadaşlarım, şunda hiçbirimiz farklı düşünemeyiz. Bu kurum Türkiye'nin en güvenilir kurumu olmalıdır. Bunda hiç tartışma yok. Bunu bilen, bunu bilen AK Parti iktidarından önceki muhalefet partileri bireysel olayları iktidarı yıpratmak için bir gerekçe olarak kullanmadılar. Bugünkü fark ne? Bugün özellikle ana muhalefet partisi bu Ö S Y M'de yaşanan bir takım olumsuzluklar varsa ki pek çoğu iddia düzeyinde, bunu sadece ve sadece oradaki milyonlarca insan hakkını korumak değil, AK Parti iktidarını yıpratmak için kullanıyor. Böyle bir muhalefet anlayışı olamaz. Burada, burada değerli arkadaşlarım ne olmuş? Şimdi sizin verdiğiniz önergeden dört tane, dört tane başlık koymuşsunuz. İki tanesi zaten daha önce Ünal Yarımağan döneminde AK Parti'nin hiçbir şekilde müdahale ettirilmediği dönemde olmuş. İkincisi ne olmuş? iki bin on bir yılında iki bin on bir yılında T U S sınavında T U S sınavında yetmiş beş soru bir önceki sınavla aynıymış. Peki bu yetmiş beş soruyu Ö S Y M Başkanı mı hazırlıyor? Ankara'daki üniversiteler hazırlıyor ve Ö S Y M'ye gönderiyor. Orada Ö S Y M'nin yapması gereken o hazırlanan soruları, özellikle Ankara'nın tıp fakülteleri bu soruları hazırlıyor, Ö S Y M veriyor. Ö S Y M'nin yapması gereken kontrolü yapmamış. Bunun sonucunda bu ortaya çıkınca da, e, bu belirlenince de yetersizlik, ihmal ve kayıt, e, kasıt tespit ediliyor. Ve sorumlular hakkında hem savcılığa suç duyurusunda bulunuluyor hem de sorumlular hakkında cezai işlem yapılıyor. Şimdi arkadaşlar, bu kadar büyük ülkede, bu kadar büyük kurumda art niyetli insanlar olmaz mı? Elbette olur. Hırsıza kilit dayanır mı? Elbette dayanmaz. Ama hiçbir konu soruşturulmadan üstü örtülerek geçilmemiştir. Bakınız, bütün arkadaşlarımızın söylediğinde, değerli arkadaşlar, Ö S Y M yeni yeni bir kurum haline geliyor. Ö S Y M kendi bağırsak temizliğini kendi içinde yapıyor. Daha düne kadar burayı arpalık gören, eşinin dostunun istihdam ve farklı işlerle kullandığı bir kurum olmaktan çıkıyor. Bunlar elbette ve elbette birilerini rahatsız ediyor. Bu, ama şunu çok net söylüyorum. Bugüne kadar gördüğümüz kadarıyla Ö S Y M hiçbir iddiayı örtbas etmedi. En son iki bin on iki yılında yapılan iki tane sınavla ilgili konu derhal savcılığa intikal ettirildi. Yargı süreci başlatıldı ve burada ihmali ve çok açık ve net söylüyorum, kastı olanların tamamı Yargıya suç duyurusuyla hem kendi idari cezalara çarptırıldı hem de adli ceza için yargıya intikal ettirildi. Şimdi değerli arkadaşlarım, yani burada Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsünün on dakikalık konuşmasının beş dakikasını sadece Ö S Y M Başkanı'na ayırması bu teklifin, araştırma önergesinin iyi niyetten uzak, sadece bir kişiyi ve bir kurumu yıpratmaya yönelik bir öneri olduğunu çok açık ve ortaya, ortaya koyuyor. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne şunu özellikle tavsiye ediyorum. Bu anlayışla muhalefet olmaz. AK Parti'ye karşı olacağız diye doğrulara karşı durulmaz. Eğer doğrulara karşı durursanız millet sizin yanlışlığını tespit eder. Her zaman olduğu gibi her seçimde de cezanızı verir, sandığa gömer, sandıktan da çıkamazsınız. Sayın Başkan, bir dakika.
Devam edin. Buyurun, buyurun.
AK Parti iktidarı olarak şu, AK Parti grubu olarak da şunu net olarak söylüyoruz.
Buyurunuz.
Her kim yanlış yaparsa mutlaka cezasını bulmalı. Biz bu noktada hiçbir şekilde sırtımızda yumurta küfesi de yok. Herhangi bir şekilde hesabını veremeyeceğimiz bir sözümüz de yok. Biz kesinlikle bu kurumun Türkiye'nin en güvenilir kurumu olmasını özellikle istiyoruz. Ancak bunu isterken de birilerinin bu kurumu yıpratmak, AK Parti iktidarını yıpratmak için bu kurumu alet etmesine de asla ve asla göz yumamayız diyorum. Bu önergenin bana göre hazırlanışı itibariyle, beslediği iyi niyetten uzak yaklaşımı itibariyle gündeme alınmaması gereken bir önerge olduğunu ifade ediyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Işık.